Evet değerli yatırımcılar, bugün Balıkesir Gönen Çakmak mevkiindeyiz. Burada iki tane satılık yerlerimiz mevcut. Yerlerimizin bir tanesi beş yüz on dokuz metrekare bahçe, diğeri ise iki bin iki yüz metrekare bahçe. Yerlerimiz köye bir kilometre mesafede, e, yolu var. Yani ortak yol olarak kullanılıyor şu an bulunan e, arazinin yolları. Şimdi sizlere yerimizi detaylı bir şekilde tanıtacağım. Evet, yerlerimizin yolu burası. Yani giriş buradan yapılıyor. E, aracımızla geldik. Şöyle gösteriyorum. Hemen arkasında rüzgar gülleri mevcut. Şöyle giriş burası. Buradan içeriye giriyoruz. Evet, bu kısım beş yüz on dokuz metrekarelik bahçe. Bunun aşağısı ise iki bin iki yüz metrekarelik bir bahçe. Manzarası harika. Şöyle dört bir tarafını gösteriyorum sizlere. Hemen karşısında yapılar mevcut. Gördüğünüz gibi. Uzaklaştırdım. Yer burası beş yüz on dokuz metrekare. Tapuda bahçe olarak geçiyor. Kuş cıvıltıları içerisinde harika bir yer. Köye bir kilometre. Yerimiz düz. Gördüğünüz gibi. Evet. Burası Balıkesir Gönen Çakmak. Ben şehir hayatından sıkıldım. Şöyle küçük bir bahçem olsun istiyorsanız bu yer tam size göre bir yer. beş yüz on dokuz metrekare bir alana sahip. Tapuda bahçe olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi etrafı yemyeşil. E, ileri ufaklı ağaçlar mevcut. Manzarası harika. Yeri çok beğendim.
Sakin, sessiz, huzurlu bir bölgedeyiz. Buraya şöyle küçük bir konteyner, e, bungalov, prefabrik veya tiny house gibi yerleşim kurarsanız hobi bahçelik bir yer haline getirmiş olursunuz. Şöyle ufak da ekim dikim yaparsınız. Hafta sonları burada vakit geçirebilirsiniz. Yer bu şekilde, yerimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum.